Two months,
One out.
Nice. Omen, twenty H P. Behind side last. Behind truck, I mean.
Can I face?
Nice, cNed.
Oh my god, cNed. I got a contract. I'm just getting.
Şimdi çürü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Sova işine mi doyuyor
Brimstone's five fucking health, man.
Spike yerleştirildi.
Ya? Sova garajda.
Bir düşman kaldı.
He's five health. Should be, should be, should be, should be. Nice.
Of be.
Kolaydı.
Oyuncu musun mübarek?
Kolaydı.
Bela.
Abi dur deneyeyim dur. Deneyeyim.
Nereye şey
A var A A iki. Oy. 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 Sal sal. Oy. Oy. <laughs> Ay. Oy.
Düşman yerde.
Çok iyi be.
Oh my god.
O neydi?
O zaman hamamda Hamamda vardır.
O neydi?
Hamamda ben varım, açıldım hamam.
Burada kimse yok. Yüksek de yok.
Spike görüldü. Spike.
A F K var lan ya.
Bir düşman kaldı.
Solunda vardı bir tane akşam. Bunun da var bak hatta.
Edemezsiniz.
Helal, ne yapıyorsun lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nerede olduğumu
Bir düşman kaldı.
Sağında. on beş saniye artık ya. Çok iyi. Çok iyi be. Ace.
Helal be.
Şunu biri klip alsın. Şunu biri klip alsın ya. Çocuk iyi oynuyor.
Ulan ya.
Aga. Oğlum niye şey yapıyorsunuz? Oğlum durun lan.
Lan ne oluyor? Ya sikeceğim oynayacağınız oyunu ya. Amına koyayım hemen pikleyin.
Bak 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 şimdi bak. Bu da Reyna'yı alır bak.
Amına koyayım ya.
Son on saniye.
Jet yüz beş hızlı oyna. beş saniye var. dört saniye. Altında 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 adam. Helal.
Helal. Helal. Helal sana ya.
Let's go.
Olabilir ya.
Nice info baby.
Hepsi oncan kanka. Keyfine bak, rahat oyna. Okey mi? Gel beni de vur.
Uçamıyorum.
O da. Hop selamünaleyküm, onu hiç görmedim.
Of!
Abi
Two side.
Let's go fast. Nice refresh.
Side.
otuz saniye.
Nice.
Rus, you're so good man.
Thanks. Good job, good job. I got orb, yeah.
Yer mi lan Anadolu, Anadolu çocuğu bunları?
Sivas.
Spike yerleştirildi. Gözlerini kapatalım.
Ölmeyeceğim mi kanka ya?
Böcek. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Yatın lan aşağı. <laughs> Ya bir git. Ha, hile diyor bak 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 geliyor bak geliyor bak. Geliyor.
Hadi oğlum. Sekur sekur. Gel.
Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyoruz ama?
Helal
Helal. Helal oğlum.
Tek koydu. Bu round'u aldık ya.
İnşallah geçmemiştir arkama.
Hamam yok.
Short var ama.
One enemy remaining.
Helal lan sana.
Flawless.
Hemen yayına bakayım.
Yayından <laughs> Buraya klip alır mısınız? Buraya klip alır mısınız? Evet arkadaşlar, YouTube.
Sage. Ee, Volt. Ayakta kalan son oyuncu.
Orası çocuğu nasıl vuruyor beni?
Gördün mü üç yüz altmış?
One teleport.
Son otuz saniye.
Oğlum bir tek bu adam oynayan.
Kanka o da sonradan açtı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
You can roll.
Spike bende.
Bir düşman kaldı. Son on saniye.
Bir solum var.
Körüm. Ha. İki geliyor kanka.
Bence
Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Helal.
Bir tane daha. Reis geldi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Son on saniye.
Nerede diğeri?
A'da Heaven'daydı o.
Oynaması A W P'si vardı onun.
Ha.
Kapatalım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geldim ya. Ya! Ya! Ya!
Tereddütte kaldım.
Abi böyle yok ya. Böyle bir şey yok ya. Abi ya. ikide iki yapabilecek yerdeyim ya. üçte üç hatta. Teşekkür ederiz on bütün için. Ulan niye bağırdın, korktum. Neyse taşıdı ya.
Salak çocuk ya.
Gel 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 Sage hiç gitme gitme.
Orada orada market kör oldu.
Abi.
Ayakta kalan son
Nasıl ölmüyor adam ya?
Sobe. Burası.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Yük kalmadı. Son otuz saniye. üç. Bir düşman kaldı.
Market geldi.
Helal.
Ne oldu? Yüzünüz düştü. Görüş kısıtlanıyor.